Arkadaşlar aldım tekrar harflerimi. Şimdi anlatıyorum tekrardan. Tekrardan hoş geldiniz. Şöyle tutayım. Lakin demin söylediklerimi aranızdan yanlış anlayanlar olmuş. Onları da ki Eda, Kafirun suresini sizlere armağan ediyorum. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Zira yakında kapımı tekrar çalmayın. Çünkü sizler anlattıklarımı duymadınız. Özellikle sana ön yargılı davranıp yüzüne gülen insanlara bunu söylüyorum. Onlara Kafirun suresini armağan ediyoruz. Gelelim Kalem suresine. Öncelikle Kalem suresinin hakikaten gizemli bir tılsım etkisi yarattığını söyleyebiliriz. Lakin aranızdan birçoğu diyecek ki Eda nasıl olur? Sana o kadar inandık. Nasıl olur da tılsımlı bir sure olduğunu söylersin diyeceksiniz. Onlara de ki Eda, Kalem suresinin içinde şeytanın tılsımı gizlidir. Özellikle sizlerden bazı ayetleri okumanızı isterler. Sizlere soruyorum. Hakikatin surelerini anlamak için okuyun diyen Eda, bugün size tılsımlı bir şeyden bahsediyorsa bilin bakalım kimin işidir. Özellikle bunu duyduktan sonra hayal kırıklığına uğrayacak birçok insan var. Onlara da ki Allah'ın ayetleri bir bütündür. Onların arasından seçip istediğini okuyarak istediğini elde edemezsin. Çünkü Allah sana pazarlık yap diye değil, onları oku, hakikati anla diye bildirmiştir. Lakin özellikle Kalem suresinin ayetlerini bilin bakalım kimler kullanır. Onlara de ki Eda, Kalem suresini baştan sona okuyun. Allah'ın ne demek istediğini anlayın. Ama birisi size şu ayetleri şu kadar oku diyorsa bilin ki siz şeytana davet çıkarıyorsunuz. Şimdi dediklerimi iyi düşünün. Özellikle aranızda Kalem suresini okuduktan sonra ayetleri sayılı okuduktan ve zikirlerle birlikte sürekli dile getiren insanların yaşamış olduğu bazı şeyleri kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle hakikatin katında sayılarla işimiz yoktur. Ebced hesabıyla insanların kaderlerini söyleyenler, sizlere söylüyoruz. Özellikle iradeyi nerede unuttunuz acaba? Tekrardan hoş geldiniz. Lakin devam ediyorum.
Ebced hesabının özellikle sayılarla yapıldığını, aynı ismi taşıyan insanların benzer özellikler taşıdığını sanan birçok insan var aranızda. Özellikle bununla bakım yapan insanlar sizlere Kalem suresinin belli ayetlerini okumanızı isterler. Zira anlaşma böyledir. Özellikle onun işlemesi için Kalem suresindeki o ayetlerin sayılı okunması gereklidir. Özellikle şarlatanlar bu videoma çok kızacaklar. Diyecekler ki nasıl olur da bizlerin sırlarını açıklarsın diyecekler. Onlara da ki Eda, artık mühletiniz doldu. Hakikatin gerçekleri gün yüzüne çıkacak. Unutulan iyiliklerin yerini tekrardan karşılıksız yapılan iyilikler alacak. Özellikle bu dediklerime kulak verin. Şu anda sesimi duyuyorsan sana son kez çağrımdır. Özellikle insanları kandırıp, paralarını alıp özellikle onları kötü enerjilere maruz bırakıyorsan, özellikle şeytanla anlaşmalıysan, sana söylüyorum. Yol yakınken vazgeç. Özellikle sizlere söylediğim gibi yakında birçok şarlatan kendisi musallatlı duruma gelip inanılmaz derecede sorunlar ve sıkıntılar yaşayacak. Lakin buna da inanmayın. Gülün geçin. Sizlere gerekeni söyledim, davetimi yaptım. Kalem suresinin tılsımını anlamışsınızdır umarım. Hakikat Kalem suresini indirirken aslında böyle bir durum yoktu. Lakin şeytan ona teklifte bulundu. Dedi ki insanlar o kadar nankör ki gün gelecek senin sözlerinle benden yardım isteyecekler dedi. Allah ona dedi ki sana inanmak istemezdim ama doğru olduğunu görüyorum. Eğer ki kapına gelirlerse, sana davette bulunurlarsa onlara isteklerini vereceğim. Ama bil ki ruhunu sana satmışlardır. Şimdi anladınız mı gizemi? Gizeminiz bozuldu. Kalem sureniz ifşa oldu. Keşke böyle olmasaydı ama bunu sizler istediniz. Özellikle ilminizi Allah yolunda değil, şeytan yolunda kullandınız.